Felsefe tutkunu bir kişiyle bir konuşmamız geçmişti aramızda. Ta yıllar yıllar öncesinde çokça böyle okuyan, düşünceler geliştiren bir beyefendi dedi ki bir konuşma sırasında, ya dedi Kur'an pek ahlaki görünmüyor dedi. Tabii ben de hemen cihat ilan edip canını okuyacaktım ama neyse yani. Kur'an pek ahlaki görünmüyor dedi. Niye dedim? Kur'an'da dedi Allah aba altından sopa gösteriyor dedi. Aba altından sopa gösterme deyimini bilirsiniz yani. Tehdit ediyor falan. Çaktırmadan tehdit ediyor. Ben ona verdiğim cevabın doğru olduğuna inanıyorum. O yüzden burada tekrarlayacağım. Dedim ki sen Kur'an'ı doğru düz okumamışsın dedim. Biraz daha oku. Savunmaya geçeceğimi zannediyordu. İyi okursan göreceksin dedim. Allah Kur'an'da kesinlikle aba altından sopa göstermiyor. Sopayı çıkartıp masanın üzerine koyuyor. Şurada. Döverim diyor. Döverim diyor. Bu kadar yani. Niye? Güçlü benim diyor. Bu kadar yani. Kaba bir ifade ama güçlü benim diyor. Hatırlayın ayeti. Allah göklere yöneldi ve ne dedi? İsteyerek veya istemeyerek gelin dedi. İster gönüllü ister gönülsüz. O nereden çıktı? Çocuğun kalbi İslam'ı namaza yatacak, ondan sonra namaza başlayacak. Öbürü bilmem ne yapacak. Hep gönüllü olacak. Gönüllü olmak tercihimiz. Gönlünüz sevmedi, ne yapacaksınız? Bugün canım namaz kılmayı istemiyor. Gönülsüzüm. Ne yapacaksın? İçimde namaz kılma isteği oluşuncaya kadar bekleyeceğim. Hadi oluşmazsa ne olacak? Var mı öyle numara yani? Devlet bile böyle bir şeyi kabul etmiyorken güçlülerin en güçlüsüne böyle şartlar öne sürmeye kimin ne haddine yani? Bu önemli bir mesele.